İntikam zamanı.
Sabah gün doğduğunda kuş sende kuzucukla, her gün yeni bir macera keşfet, öğren onunla. Tıpır cik cik ibikli oyunlar çok çok renkli. Lak lak kös kös bademli, neşelen ve gülümse. Koş gel durma eğlen, bizimle çiftlikteyken koş gel durma eğlen. Bizimle çiftlikteyken koş gel durma eğlen. Bizimle çiftlikteyken koş gel durma eğlen. Kuzucukla çiftlikteyken.
Sen de kimsin?
Merhaba kuzucuk. Bak sana acıyorum, bu yüzden sana bir teklif sunacağım.
Nedir?
Bak şimdi ya bizim ekibe gelirsin ve arkadaşlarını gelecekte öldürürsün ya da burada tek başına kalırsın. Tarafını seç.
Hayır, ben bu karanlıkta kalmak istemiyorum. Taraftar senin dediğini yapacağım.
Güzel, şimdi sana yeni bir form vereceğim. Güzel, şimdi sana bir portal açacağım ve sen de onun içinden gireceksin.
Ben çok yoruldum. Eve gidip birazcık dinleneceğim. Oyuna bensiz devam edin.
Tamam kuzucuk, sen bilirsin. Sen rahatına bak.
Çocuk orada mısın?
Yarın biraz daha çalışırız.
Ama bu sefer yolu ben seçeceğim.
Güzel, aşağı iniyorlar. Beni fark etmemeleri lazım. Hemen saklanmalıyım.
Eğlenceli ve heyecanlı maceralara atılma zamanı geldi.
Artık içimden keşif yapmak gelmiyor.
Sessiz ol.
Nereden aldım bilmiyorum ama çok zormuş. Neyse, benim için de benzin lastiği olur. He? Kuzucuk, oradaki sen misin? Kuzucuk. Kuzucuk.
Olmaz tek başına. Yap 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 hiç bitmez ki.
Aferin kuzucuk. İyi iş başardın. Şimdi beni takip et. Olamaz. Geç kaldım. Bütün hayvanlar burada kan içinde kalmış. Neyse, onu bir çare bulurum. Bunların hepsi benim suçum.